Merhabalar, ben Cemile Muslu. Bugün sizlere Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü Uygulamalı Araştırma Dersi kapsamında Nilgün Küçükkaraca ve Canan Aydoğan hocalarımız danışmanlığında hazırladığımız araştırmanın poster sunumunu gerçekleştireceğim. Araştırmayı Sinem Palabıyık, Gökhan Kılıç, Çiğdem Tufan, Alihan Aydın ve ben olmak üzere 5 kişi birlikte hazırladık. Araştırmamızın adı Ailelerin Pandemi Sürecinde Çocuğa Yönelik İhmal ve İstismar Davranışlarına İlişkin Tutumları. Araştırmamızın problemi, çocuk ihmal ve istismarı eski çağlardan günümüze uzanan evrensel bir sorun boyutundadır. Aile çocuğun güvenli bir ortam içinde sevgi, koruma, barınma ve diğer temel ihtiyaçlarını karşılaması gereken bir yapıdır. Oysa ki bazen çocuklar ihmal ve istismar açısından ailenin yanında daha fazla risk altında olabilmektedirler. Araştırmanın çıkış noktasında çok yaygın olan çocuk ihmal ve istismarı sorununun yeni bir durum olan pandemi sürecinde ele alınmak istenmesidir. Çocuğa yönelik ihmal ve istismar konusunda pek çok çalışma yapılsa da bu konunun üstünün kapatılmasında ailenin ve toplumun önemli bir rolü vardır. Ailesi tarafından ihmal ve istismara maruz bırakılan çocuklar pandemi sürecinde daha fazla riskle karşılaşmakta ve bu süreçten daha çok etkilenebilmektedir. Bu nedenle herkes için yeni bir durum olan pandemi süreci içerisinde ailenin hangi davranışları ihmal ve istismar olarak tanımladıklarını ve bu tanımlamalarına etki eden faktörler araştırma sorununun çıkış noktasını oluşturmuş ve bizi bu araştırmaya yönlendirmiştir. Araştırmamızın önemi, çocuk ihmal ve istismarı artan ve tüm dünyada varlığını gösteren bir problemdir. İhmal ve istismara neden olan etkenleri doğru değerlendirebilmek için pandemi süreci içinde ihmal ve istismarın etkilerini görmek gerekmektedir. Pandemi sürecinin yeni ve değişken bir süreç olduğundan olası etkilerinin belirlenmemiş olması çocuk ihmal ve istismarının pandemi sürecinde tekrar ele alınmasını gerektirmektedir. Çocuklar pandemi öncesinde en fazla vakit geçirdikleri yer ev ve okul iken pandemi ile beraber uzaktan eğitimle bu ev halini almıştır. Bu durum ailenin ihmal ve istismar uygulayıcılarından biri olma riskini arttırmaktadır. Sosyal hizmetin ilgi odaklarından biri de çocukları olduğu için araştırma anne babaların ihmal ve istismar davranışlarına etki eden faktörleri, ihmal ve istismarın boyutunu pandemi etkileri çerçevesinde ele alacağı için araştırma önem taşımaktadır. Araştırmamızın amacına geldiğimizde ise araştırmanın genel amacı çocuğun temel ihtiyaç ve bakımını sağlayan ailenin pandemi sürecinde çocuğa yönelik hangi davranışları ihmal ve istismar olarak tanımladıklarını ve bu tanımlamalarına etki eden faktörleri incelemeyi amaçlamaktadır.
Araştırmamızın 4 tane alt amacı bulunmaktadır. Bunlardan birincisi, ailenin sahip olduğu demografik özelliklerin ihmal ve istismar davranışları tanımlamasına olan etkileri nedir? İkincisi, Covid-19'un meydana getirdiği değişimler yaşandı mı? Yaşandıysa bu değişimin ihmal ve istismar davranışlarına olan etkileri nedir? Üçüncüsü, aile üyelerinin rutin olarak yerine getirdiği davranışlarda değişiklik yaşandı mı? Yaşandıysa bu değişimin ihmal ve istismar tanımlamasına etkisi nedir? Dördüncüsü, ailenin birlikte geçirdiği zamanda bir değişim meydana geldiyse bu değişimin hangi davranışları ihmal ve istismar olarak tanımlamasına olan etkileri nedir? Araştırmamızın yönteminden bahsedecek olursam, araştırma ailelerin pandemi sürecinde hangi davranışları ihmal ve istismar olarak tanımladıklarını ve bu tanımlamalarını etki eden faktörleri incelemeyi amaçladığı için nicel araştırma yöntemi seçilmiş, tarama modeli kullanılmıştır. Araştırmamızın evrenini Türkiye'de ikamet eden çocuk sahibi ailelerden oluşmaktadır. Araştırmanın örneklemi ise Eskişehir, Antalya, Ardahan, Hatay ve Balıkesir şehirlerinde yaşayan çocuk sahibi 18-69 yaş aralığındaki 116 kadın ve 75 erkek katılımcıdan oluşmaktadır. Araştırmada veri toplama aracı olarak sosyodemografik bilgi formu ve ailelerin pandemi sürecinde çocuğa yönelik ihmal ve istismar davranışlarına ilişkin anket formu kullanılmıştır. Sosyodemografik bilgi formu araştırmadaki değişkenler hakkında bilgi toplamak için araştırmacılar tarafından geliştirilmiştir. Katılımcıların demografik özelliklerini ve bağımsız değişkenleri belirlemek amacıyla oluşturulmuş 14 sorudan oluşmaktadır. Ailenin pandemi sürecinde çocuğa yönelik ihmal ve istismar davranışlarına ilişkin anket formu ise araştırma amacına uygun olarak ailelerin pandemi sürecinde hangi davranışları ihmal ve istismar olarak tanımladıklarını görebilmek için çocuk bakımı, çocuğun desteklenmesi, çocuğa yönelik duygusal, fiziksel ve cinsel istismar gibi durumları içeren 31 maddelik anketten oluşmaktadır. 31 maddeden oluşmaktadır. Anket üçlü Likert ölçeği kullanılarak katılmıyorum, kararsızım, katılıyorum şeklinde düzenlenerek veriler toplanmıştır. Araştırma verilerinin bir kısmı yüz yüze, bir kısmı ise Google Forms aracılığıyla toplanmıştır. Toplanan veriler SPSS programı ile frekans dağılımı ve çapraz tablo kullanılarak analiz edilmiştir. Araştırmada elde ettiğimiz bulgular ve yorumlardan bahsedersem, katılımcıların büyük çoğunluğu pandemi sürecinde her iki ebeveynin de çalıştığı ailelerde çocuğa yeterli zaman ayrılmayabilir cümlesine katılıyorum demişlerdir. Pandemide daha çok çalışmak durumunda kalan kişilerin katılıyorum oranı diğer gruplara oranla daha fazladır. Ailelerin çalışma sürecinde olan değişikliğin bu duruma etki ettiği öngörülebilmektedir. Araştırmaya katılan kişilerin geneli çocuğun ailesi ve tanıdıkları tarafından ihmal ve istismara uğrayabileceği düşüncesine katılmamışlardır. Ailelerin çocuk ihmal ve istismarında aile ve tanıdıklarının önemli risk faktörü olduklarının farkında olmadıkları düşünülmektedir.
Pandemi sürecinde yaş ve çocuk bakımı tecrübesi arasındaki ilişkiye bakıldığında orta ve ileri yetişkinlerin genç yetişkinlere göre daha tecrübeli olduğu düşünülmektedir. Yaşça büyük katılımcıların katılım oranı daha fazla olduğundan dolayı büyük katılımcılar kendinden küçükleri tecrübesiz buldukları söylenilebilir. Katılımcılar pandemide okula gidemeyen çocukların dersten önce ev ve bahçe işlerinde ailelerine yardım etmesine öncelik vermesini doğru bulmamışlardır. Bunu doğru bulan aileler genellikle geniş aile yapısındaki kişiler olmuştur. Çocukların yetişkin rolleri üstlenmesi ve eğitiminin aksamasında aile yapısının etkili olduğu söylenilebilir. Katılımcılardan çocuğun kendinden küçük çocuklara bakım vermesi gerektiğini düşünenlerin büyük çoğunluğu geniş aile yapısındaki bireylerden oluşmuştur. Aile yapısının çocuğun bakım rolü üstlenmesinde etkili olduğu söylenilebilir. Katılımcılar pandemi sürecinde sıkılan ve sorun yaşayan çocuğa bağırılması ve disiplin etmek için vurulmasına katılmamışlardır. Katılanlar ise pandemi öncesinde ve sonrasında çalışmayan, çocukla çok zaman geçiren kişilerden oluşmuştur. Yani çocuğa vurma, bağırma gibi davranışların sergilenmesinde çocukla geçirilen vaktin etkili olduğu söylenilebilir. Katılımcıların büyük çoğunluğu pandemi sürecinde aileyle geçirilen vaktin artmasının çocuk ihmal ve istismarında baskılayıcı bir durum olarak görmemişlerdir. Pandeminin çocuk ihmal ve istismarında baskılayıcı bir süreç olduğunu düşünen kişilerin cinsiyet değişkeniyle incelediğimizde erkeklerin katılım oranı kadınlara oranla daha fazladır. Çocuk ihmal ve istismarında cinsiyet değişkeninin de etkili olduğu düşünülebilmektedir. Pandemi sürecinde engelli çocukların eğitimini destekleyecek faaliyetlerde bulunulmasına ailenin büyük çoğunluğu katılmıştır. Destekleyici faaliyetlere gerek olmadığını düşünenler ise çok az sayıda kişiden oluşmaktadır. Ailelerin engelli çocuklarının eğitimine her ne kadar destekleyici faaliyetlerde bulundukları bilinmese de destekleyici faaliyet düşüncesine katılarak engelli çocukların eğitimini önemli gördüklerini düşünebiliriz. Pandemi sürecinde çocukların evde yalnız bırakılması düşüncesine ailelerin büyük bir kısmı katılmamıştır. Çocuğun evde yalnız bırakılmasını ihmal olarak gördükleri görülmüştür. Pandemi sürecinde çocukların evde yalnız bırakılması düşüncesine katılan kişilere bakıldığında çocuğun pandemi sürecinde daha çok çalışmak durumunda kalan kişiler olduğu görülmüştür. Buradan yola çıkarak pandemi sürecinde çalışma durumunda yaşanılan değişikliğin ihmal ve istismar tanımlamasına etki ettiği öngörülmüştür. Araştırma sonuçlarından bahsedecek olursam, araştırma sonucunda ailelerin çocuk ihmal ve istismarında aile ve aile yakınlarının risk faktörü olarak görmedikleri saptanmıştır.
Ailede ensest ilişki yaşanması durumunda gizli tutulması doğru bulunmamıştır. 2 ya da 3 çocuklu aileler ensest ilişkinin saklanması gerektiğini daha çok düşünmektedirler. Bu araştırmaya göre uzaktan eğitimde çocuğun dersten önce ailesine ev ve bahçe işlerinde yardım etmesi ve kendinden küçüklere bakım vermesi aileler tarafından desteklenmemiştir. Destekleyen aileler ise geniş aile yapısındaki kişiler olmuştur. Pandemide sıkılan, sorun yaşayan çocuğa bağırma, disiplin etmek için vurma gibi davranışlar katılımcılar tarafından doğru bulunmamıştır. Doğru bulan kişiler ise pandemi öncesinde ve sonrasında çalışmayan, çocukla çok zaman geçiren kişiler olmuştur. Pandemi sürecinde annelerin çocuklarına destek olma oranı babalara oranla daha fazla olduğu görülmüştür. Katılımcılar yaşça küçük ebeveynleri çocuk bakımı konusunda tecrübesiz bulmaktadırlar. Pandemi sürecinde aileyle geçirilen vaktin artması durumu ebeveynlerin büyük çoğunluğunun baskılayıcı bir durum olarak görmemişlerdir. Çocuklarla vakit geçirmeye alışkın olmayan, pandeminin çocuk bakımında baskı yarattığını düşünenler incelendiğinde erkeklerin bu duruma kadınlara oranla daha çok katıldığı görülmüştür. Pandemi sürecinde engelli çocukların eğitimini destekleyecek faaliyetlerde bulunmayı ailelerin büyük çoğunluğu katılmıştır. Destekleyici faaliyetlerde bulunmaya gerek olmadığını düşünenler çok az sayıda kişi vardır. Pandemi sürecinde çocukların evde yalnız bırakılması düşüncesine ebeveynlerin büyük çoğunluğu katılmamıştır ve çocuğun yalnız bırakılmasını ihmal olarak görmüşlerdir. Pandemi sürecinde çocuğun evde yalnız bırakılmasına katılanlar incelendiğinde çoğunluğunun pandemi sürecinde daha çok çalışmak durumunda olan kişiler olduğu görülmüştür. Araştırmamızın önerileri: çocukların kendinden küçüklere bakım vermesi, eğitimden önce ev ve bahçe işlerinde rol almasına katılan geniş aile yapılarında çocuğun hangi durumlarda ihmal ve istismara maruz bırakıldığına ilişkin bir farkındalık yaratılmalıdır. Geniş aile yapılarında büyüyen çocukların rollerine, ihmal ve istismara uğrama durumuna ilişkin daha kapsamlı araştırmalar yapılabilir. Araştırma sonuçlarına göre yaşça küçük olan ebeveynler çocuk bakımı ve pandemi süreçlerinde ebeveynlik konularında ailelere yönelik eğitim ve danışmanlık hizmetleri verilebilir. Bizim araştırmamız Eskişehir, Antalya, Ardahan, Hatay ve Balıkesir illerinde kapsayan bir örneklemle yapılmıştır. Sonuçların doğruluğunu yükseltmek ve daha genel bir yargıya varabilmek için daha büyük örneklerle daha kapsamlı araştırmalar yapılabilir. Son olarak çocuk ihmal ve istismarı konusunda ihmal ve istismarı önleyici ve belirleyici bilinçlendirme çalışmaları yapılmalı ve bu konuda politikalar yürütülmeli ve geliştirilmelidir.
Son olarak araştırma sürecinde karşılaştığımız zorluklardan bahsetmem gerekirse, çocuk ihmal ve istismarı gibi hassas bir konuda araştırma yaparken anketimize katılımcı bulmakta biraz zorlandık. Çünkü insanlar gizlilik konusunda ve verdikleri cevapların gizliliği konusunda endişe duyuyorlardı. Onların endişelerini gidermek için araştırmamız için gizliliğine ve verilerin nasıl kullanılacağını gerekli açıklamaları biz yaptık katılımcılara. Daha çok yakın çevremizdeki kişilerin yardımıyla katılımcılara ulaşabildik. Anket formunda önce katılıyorum işaretleyip daha sonra üzerini karalayıp kararını değiştiren formlar vardı. Buradan da gördüğümüz üzere hassas bir konu olduğundan dolayı doğru dürüst cevaplar almak biraz zordu. Araştırma sunumumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.